Ee,
Evet, bu karşımızdaki kişiyi betimler misin bize? Ben görme engelliyim. Nasıl bir insan?
Tabii ki. Karşınızdaki kişi takım elbise giymiş, elinde bir mikrofon tutuyor. Gayet düzgün giyimli ve profesyonel görünüyor.
yüzünü görebiliyor musun?
Evet, yüzünü görebiliyorum. Oldukça ciddi ve net bir ifadesi var. Size karşı saygılı duruyor.
Eyvallah.
Ee,
Karşımdaki kişiyi bana detaylı olarak betimler misin? Nasıl giyinmiş, vücut hatları, yüz hatları, göz rengi gibi detayları verebilir misin?
Tabii ki. Karşınızdaki kişi koyu renkli bir takım elbise giymiş ve beyaz bir gömlek var.
Nasıl?
sence ne iş yapıyor olabilir? Bir tahminin var mı bu duruşundan?
Üzerindeki takım elbise ve elindeki mikrofon muhtemelen bir gazeteci veya muhabir olduğunu düşündürüyor.
Evet, şu anda pazara geldik ve yapay zeka ile pazardaki tezgahta bulunan nesneleri tanımaya
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
çalışacağız. Burada ne var bu tezgahta şu anda?
Şu anda patates tezgahı görünüyor. Fiyat etiketi ise beş kilo için yüz lira olarak yazılmış.
Ee, taze görünüyor mu? Güzel görünüyor mu?
Patatesler gayet taze ve iyi kalitede görünüyor. Almayı düşünebilirsiniz.
Teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederim. Bu mandalinalar alınabilir mi? Nasıl görünüyorlar?
Bu mandalinalar biraz çürük görünüyor. Almanızı önermem. Evet, dikkat etmek iyi olur.
Tamam, sen alma diyorsan almayacağım. Tezgahta ne var? Şu an biz pazardayız.
Tabii ki. Tezgahta marullar var. Oldukça taze görünüyorlar.
Bak onları.
Sebzeler oldukça taze ve parlak görünüyor. Gayet iyi durumdalar. Almayı düşünebilirsiniz.
Şu anda ne görüyorsun tezgahta?
Şu anda tezgahta patlıcan ve taze fasulye var. Gayet güzel görünüyorlar.
Tazeler mi? Ee, tezgahta ne görüyorsun şu anda?
Tezgahta kırmızı ve yeşil biberler var. Gayet taze ve canlı görünüyorlar.
Doğru. Ha. Evet, tezgahtaki nesneleri gayet iyi söylüyor bize. Evet, şimdi bu tezgahta ne var?
Bu tezgahta portakallar var. Gayet taze ve güzel görünüyor.
Evet, e, bu tezgahta ne var?
Bu tezgahta turp, mor lahana ve pırasa var. Biraz karışık bir tezgah gibi görünüyor.
Yapay zeka.
Sor bir daha sor.
Tezgahtaki turp ne renk? Bana söyler misin?
Turplar beyaz renkte. Gayet sağlıklı görünüyorlar.
Sor.
Bu tezgahta ne var?
Burada karnı
Bu tezgahta ne var?
Burada karnabahar ve brokoli var. Taze görünüyor.
E, bu tezgahta ne görüyorsun? Biz alışverişe devam ediyoruz. Ne görüyorsun bu tezgahta?
Bu tezgahta portakal ve mandalina var. Evet, gayet güzel görünüyorlar. Alabilirsiniz.
Ama bak ekşi çıkarsa sana kızarım. Ona göre.
Merak etmeyin, taze ve iyi seçilmiş görünüyorlar. Sorun olmaz.
Yani yapay zeka güvenip alışveriş yapılabilir. Çünkü anladı. Yani yapay zeka iyi bir şey. Zaten biz bunları ayırıyoruz. Akşam yani birileri gelince onlara veriyoruz. Yani bunları biz satmıyoruz. Aynen, yapay zekaya güvenip alışveriş yapılabilir. Abi yapay zekaya güvenilebilir çünkü çürükle sağlam ayırt edebiliyor. Yani görme engelli arkadaşlarımıza yardımcı oluyor. Çok güzel bir şey abi. Yani biz zaten bunların hepsini ayırıyoruz. Akşam birileri gelince onlara veriyoruz.
Yapay zeka kullanıyor.
Evet.
Tezgahta ne olduğunu söylüyor. Bozuksa bozuk diyor, alma diyor.
Evet. Güzel, güzel, çok güzel. Onların için çok güzel. Yani kullanmaları daha iyi.
Ben mi?
Hiç sormadan bildi valla. Şu an ne yapılıyor pazarda? Ne görüyorsun? Önümüzde ne var?
Önünüzde bir gözleme tezgahı görüyorum. Şu an gözleme yapılıyor gibi görünüyor. Tezgahın üzerinde
Mesela bir moral oluyor. Çok e, güzel bir şey.
Ne malzemeler var?
Engelli arkadaşlar için.
Hı.
Yapay zekayı aslında hayatın her alanında kullanmaya gayret ediyoruz ve bunlardan bir tanesi de pazar. Biz e, altı yıllık evli bir çiftiz ve kendi başımıza yaşıyoruz ve sokağa çıktığımızda alışverişlerimizi de kendi başımıza bağımsız olarak yapmak istiyoruz. Yapay zeka bize bu konuda acaba nasıl destek olur diye denemek istedik ve bunu geçen hafta bir denedik ve kendi YouTube kanalımda da ben bunu yayınladım. İyi bir ilgi gördü ve gerçekten de başarılı bir sonuç. Evet, e, bozuk olan malzemeyi gösterdiğimizde bunu almayın diyebildi. Yine tazeyi, canlıyı alabilirsiniz diye de öneri getirdi açıkçası. Bu önemli, güvenilebilirliğinin yüksek olduğunu bize gösteriyor ve ilerleyen zamanlarda buna daha fazla güvenebileceğimizi anlayabiliyoruz.
Ben evde de kullanıyorum. Ee, özellikle kırmızı yeşil mercimeği ayırt ederken mesela gıdaları dokunmadan e, ayırt etme konusunda çok desteğini görüyorum. Bir de mesela masaya bir şey döküldüğünde lekesi çıkıp çıkmadığını da bazen sorabiliyorum. E, bu görüntü tanıma özelliği geldikten sonra bunlardan faydalandım. Genel olarak e, ev işlerinde de teknolojiden çok faydalanıyorum. Yani e, evlenirken çok düşünüyorduk biz acaba ev işlerinde nasıl yaparız, nasıl bağımsız oluruz diye. E, ve bunu çok araştırdık. Teknolojiyi kendimize göre kullanacak şekilde ürünler aldık. İşte çamaşır makinemin, bulaşık makinemin üstünde braille e, kabartma noktalar var mesela, hangi program olduğu yazıyor falan. E, bunun gibi şeyler de kullanıyorum.
Bunun dışında da ikimiz de öğretmeniz zaten. Ee, kitap okuma gibi, işte f- resmi yazıların fotoğraflarını tanımlama gibi, fotoğraf betimletme, kıyafetlerimizin rengini sorma, desenini sorma gibi şeylerde de kullanıyorum. Ee, gayet de iyi betimliyor. Başka bir insanın yardımına muhtaç kalmadan işimizi halledebiliyoruz. Bence önemli olan bu.
Evet. Yani mesela otobüslerde şu anda nerede olduğumuzu, etrafta hangi mağazaların olduğunu söyleyebilir. Yolda yürürken bize engellerden bahsedebilir. İşte karşımızdaki direklerden ya da yolda hareket eden arabalardan bahsedebilir. Trafik ışıklarının yeşil mi kırmızı mı yandığı gibi bilgileri verebilir. Bunları verdiğinde ve doğruluğundan emin olduğumuzda gerçekten iyi olacak ve ilerleyen yıllarda da sürücüsüz arabaların yaygınlaşması bizim hayalimiz aslına bakarsanız. Bu yapay zeka ile e, hareket edebilen sensörlerle donatılmış sürücüsüz arabaların bence bizi bağımsızlaştıracağını, özgürleştireceğini düşünüyorum.
E, dilenci gibi görmeyin lütfen ama şu anda benim bu tip telefonları, yeni bir telefon almam imkansız ve şu an elimdeki telefonla da iki sene sonra ya da bir buçuk sene sonra belki de bu yapay zeka uygulamasını çalıştıramayacağım. E, o yüzden bu tip ihtiyaçlarımızın bize sorularak hani bir e, ne bileyim bu tip vergi indirimi kolaylıkları sağlanılabilir, bize sorulabilir. Hani ben bedavacı bir insan değilim, öyle olmak istemiyorum zaten. E, ama ihtiyacıma yönelik e, sağlanılacak kolaylıkları da vergi indirimine de açığım. Çünkü söyleyeyim, benim bir uzvum gibi telefonum. Yani mesela anlık bir yazı geliyor iş yerinde. Hemen telefonumla çekip okutuyorum.
Ö T V istisnası gibi durumlarda bu destek teknolojilerini de kapsaması gerektiğini düşünüyoruz açıkçası. Otomobillerde bu sağlanıyor ama engeller için hayatı kolaylaştıran teknolojilerde de bu Ö T V istisnası, K D V istisnası gibi uygulamaların hayata geçirilmesi gerektiğini düşünüyoruz.